Yedinci söz. Şu kainatın tılsım-ı mulakını açan, Âmentü billahi ve bil yevmil âhir, ruhu beşer için saadet kapısını fetheden, ne kadar kıymetdar iki tılsım-ı müşkil küşa olduğunu ve sabırla Halık'ına tevekkül ve iltica ve şükürle rezzakından sual ve dua ne kadar nafi ve tiryak gibi iki ilaç olduğunu ve Kur'an'ı dinlemek, hükmüne inkiyat etmek, namazı kılmak, kebairi terk etmek, ebedül abad yolculuğunda ne kadar mühim, değerli, revnektar bir bilet, bir zad-ı ahiret, bir nur-u kabir olduğunu anlamak istersen, şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir zaman bir asker, meydan-ı harp ve imtihanda, kâr ve zarar deveranında pek müthiş bir vaziyete düşer. Şöyle ki, sağ ve sol iki tarafından dehşetli derin iki yara ile yaralı ve arkasında cesim bir arslan ona saldırmak için bekliyor gibi duruyor. Ve gözü önünde bir dar ağacı dikilmiş. Bütün sevdiklerini asıp mahvediyor. Onu da bekliyor. Hem bu haliyle beraber uzun bir yolculuğu var, nefyediliyor. O biçare şu dehşet içinde meyusane düşünürken, sağ cihetinde Hızır gibi bir hayırha, nurani bir zat peyda olur. Ona der, meyus olma, sana iki tılsım verip öğreteceğim. Güzelce istimal etsen, o arslan sana musahhar bir at olur. Hem o dar ağacı sana keyif ve tenezzüh için hoş bir salıncağa döner. Hem sana iki ilaç vereceğim. Güzelce istimal etsen, o iki müteaffin yaraların, iki güzel kokulu Gülü Muhammedi aleyhissalatu vesselam denilen latif çiçeğe inkılap ederler. Hem sana bir bilet vereceğim. Onunla uçar gibi bir senelik bir yolu bir günde kesersin. İşte eğer inanmıyorsan bir parça tecrübe et. Ta doğru olduğunu anlayasın. Hakikaten bir parça tecrübe etti, doğru olduğunu tasdik etti. Evet, ben, yani şu biçare Said dahi bunu tasdik ederim. Çünkü biraz tecrübe ettim. Pek doğru gördüm. Sol cihetinden şeytan gibi dessas, ayyaş, aldatıcı bir adam, çok zinetler, süslü suretler, fantaziyeler, müskirler beraber olduğu halde geldi.
Karşısında durdu, ona dedi. Hey arkadaş, gel gel, beraber işret edip keyf edelim. Şu güzel kız suretlerine bakalım. Şu hoş şarkıları dinleyelim. Şu tatlı yemekleri yiyelim. Sual. Ha ha, nedir ağzında gizli okuyorsun? Cevap. Bir tılsım. Bırak şu anlaşılmaz işi. Hazır keyfimizi bozmayalım. Ha, şu ellerindeki nedir? Bir ilaç. At şunu, sağlamsın, neyin var? Alkış zamanıdır. Ha, şu 5 nişanlı kağıt nedir? Bir bilet, bir tayinat senedi. Yırt bunları. Şu güzel bahar mevsiminde yolculuk bizim nemize lazım, der. Her bir desiseyle onu iknaya çalışır. Hatta o biçare ona biraz meyleder. Evet, insan aldanır. Ben de öyle bir dessasa aldandım. Birden sağ cihetinden rahat gibi bir ses gelir, der. Sakın aldanma. Ve o dessasa de ki, eğer arkamdaki arslanı öldürüp, önümdeki dar ağacını kaldırıp, sağ ve solumdaki yaraları def edip, peşimdeki yolculuğu men edecek bir çare sende varsa, bulursan, haydi yap, göster görelim. Sonra da gel keyf edelim. Yoksa sus hey sersem. Ta Hızır gibi bu zat-ı semavi dediğini desin. İşte gençliğinde gülmüş, şimdi güldüğüne ağlayan nefsim. Bil, o biçare askerse sensin ve insandır. O arslansa eceldir. Ve o dar ağacıysa ölüm ve zeval ve firaktır ki, gece gündüzün dönmesinde her dost veda eder, kaybolur. Ve o iki yara ise birisi müz'iç ve hadsiz bir acz-i beşeri, diğeri elim, nihayetsiz bir fakr-ı insanidir. Ve o nefi ve yolculuksa, alem ervahtan, rahm-ı maderden, sabavetten, ihtiyarlıktan, dünyadan, kabirden, berzahtan, haşirden, sırattan geçer bir uzun seferi imtihandır. Ve o iki tılsımsa, Cenab-ı Hakk'a iman ve ahirete imandır. Evet, şu kutsi tılsımla ölüm, insanı mümini, zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana, huzur-ı Rahman'a götüren bir musahhar at ve burak suretini alır. Onun içindir ki, ölümün hakikatini gören kamil insanlar, ölümü sevmişler. Daha ölüm gelmeden ölmek istemişler.
Hem zeval ve firak, memat ve vefat ve dar ağacı olan mürûr-u zaman, o iman tılsımıyla Sani Zülcelal'in taze taze, renk renk, çeşit çeşit mucizat-ı nakşını, havarık-ı kudretini, tecelliyat-ı rahmetini, kemali lezzetle seyir ve temaşaya vasıta suretini alır. Evet, güneşin nurundaki renkleri gösteren aynelerin tebeddül edip tazelenmesi ve sinema perdelerinin değişmesi daha hoş, daha güzel manzaralar teşkil eder. Ve o iki ilaçsa, biri sabırla tevekküldür. Halık'ının kudretine istinat, hikmetine itimattır. Öyle mi? Evet, emri kün feyekûne malik bir sultan-ı cihana, aciz tezkeresiyle istinad eden bir adamın ne pervası olabilir? Zira en müthiş bir musibet karşısında inna lillah ve inna ileyhi raciun deyip itminanı kalple Rabbi Rahim'ine itimat eder. Evet, Arif-i billah acizden, mehafetullah'tan telezzüz eder. Evet, havfta lezzet vardır. Eğer bir yaşındaki bir çocuğun aklı bulunsa ve ondan sual edilse, en leziz ve en tatlı haletin nedir? Belki diyecek, aczimi, zaafımı anlayıp, validemin tatlı tokadından korkarak, yine validemin şefkatli sinesine sığındığım halettir. Halbuki bütün validelerin şefkatleri ancak bir lem'ayı tecelli rahmettir. Onun içindir ki, kamil insanlar, acizde ve havfullah'ta öyle bir lezzet bulmuşlar ki, kendi havl ve kuvvetlerinden şiddetle teberri edip, Allah'a aciz ile sığınmışlar. Aczi ve havfı kendilerine şefaatçi yapmışlar. Diğer ilaçsa, şükür ve kanaatle talep ve dua ve Rezzak-ı Rahim'in rahmetine itimattır. Öyle mi? Evet, bütün yeryüzünü bir sofrayı nimet eden ve bahar mevsimini bir çiçek destesi yapan ve o sofranın yanına koyan ve üstüne serpen bir cevad-ı kerimin misafirine fakr ve ihtiyaç nasıl elim ve ağır olabilir? Belki fakr ve ihtiyacı hoş bir iştiha suretini alır. İştiha gibi fakrın tezyidine çalışır. Onun içindir ki kamil insanlar fakr ile fahretmişler. Sakın yanlış anlama. Allah'a karşı fakrını hissedip yalvarmak demektir. Yoksa fakrını halka gösterip dilencilik vaziyetini almak demek değildir.
Ve o bilet, senetse, başta namaz olarak edâ-i feraiz ve terk-i kebairdir. Öyle mi? Evet, bütün ehli ihtisas ve müşahedenin ve bütün ehli zevk ve keşfin ittifakıyla o uzun ve karanlıklı ebedül abad yolunda zat ve zahire, ışık ve burak ancak Kur'an'ın evamirini imtisal ve nevahisinden içtinab ile elde edilebilir. Yoksa fen ve felsefe, sanat ve hikmet o yolda beş para etmez. Onların ışıkları kabrin kapısına kadardır. İşte ey tembel nefsim, 5 vakit namazı kılmak, 7 kebairi terk etmek ne kadar az ve rahat ve hafiftir. Neticesi, meyvesi, faidesi ne kadar çok, mühim ve büyük olduğunu aklın varsa, bozulmamışsa anlarsın. Ve fısk ve sefahete seni teşvik eden şeytana ve o adama dersin. Eğer ölümü öldürüp, zevali dünyadan izale etmek ve aczi ve fakrı beşerden kaldırıp, kabir kapısını kapamak çaresi varsa, söyle dinleyelim. Yoksa sus. Kainat Mescid-i Kebir'inde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim. O nurla nurlanalım. Hidayetiyle amel edelim ve onu vird-i zeban edelim. Evet, söz odur ve ona derler. Hak olup, haktan gelip, hak diyen ve hakikati gösteren ve nurani hikmeti neşreden odur. Allahümme nevvir kulubena bi nuril iman vel Kur'an. Allahümme egnina bil iftikari ileyke ve la tefkurna bil istignai anke. Teberra'na ileyke min havlina ve kuvvetina. Velteca'na ila havlike ve kuvvetike. Fec'alna minel mütevekkiline aleyke ve la tekilna ila enfusina. Vahfazna bihıfzike varhamna varhamil mu'minine vel mu'minat. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve safiyyike ve halilike ve cemali mulkike ve meliki sun'ike ve ayni inayetike ve şemsi hidayetike ve lisani hüccetike ve misali rahmetike ve nuri halgike ve şerefi mevcudatike ve siraci vahdetike fi kethreti mahlukatike ve kâşifi tılsimi kainatike ve dellali saltanati rububiyetike ve mübelliği mardiyatike ve muarrifi kunuze esmaike ve muallimi ibadike ve tercümane ayatike ve mir'ati cemali rububiyetike ve medar şuhudike ve işhadike ve habibike ve rasulike ellezî erseltehu rahmeten lil alemin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin ve ala melâiketikel mukarrabine ve ala ibadikel salihin. Amin.